A new dawn of civilization shall come after this endless night.
Herkese yeni bir Beyza Hanım Free Fire videosundan selamlar. Videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Beni soracak olursanız çok şükür ben iyiyim. Bugün sizlerle birlikte yeni bir şeye başlıyoruz.
A new dawn of civilization shall come after this endless night.
İçerik yolculuğuna başlıyoruz. İçeriğimizin konusu kanunsuzlar maçımızı yönetiyor. Biliyorsunuz ki Tek Renk Challenge'da mor kanunsuzla bir video çekmiştik. Şimdi ben şöyle düşündüm. Kostümleri, kasamdaki kostümleri kanunsuzlardan başlayarak renklerine uygun teçhizatlar kuşanarak maçlar atmayı planlıyorum.
A new dawn of civilization shall come after this endless night.
Bakalım bu maçlarda bizleri neler bekliyor. Bugünkü ilk rengimiz, ilk kanunsuzumuz kırmızı kanunsuz. Her şeyimiz kırmızı olacak. Tek renk challenge'ı da bu arada şeylerle, kasadaki kıyafetlerle devam ettirmeye çalışacağım. Umarım keyif aldığınız güzel bir video olur.
This endless night.
Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok çok sevinirim efendim. Bu arada biliyorsunuz ki hesap.com.tr'de elmas fiyatları çok çok uygun arkadaşlar. Free Fire'de elmas yüklemelerimizi buradan yapıyoruz artık. Çünkü hem güvenilir hem uygun fiyatlı bir site hem de sizlere birçok ödeme seçeneği sunuyor. Öncelikle hesap.com.tr hesabınıza bir bakiye yüklemesi yapıyorsunuz. Ardından istediğiniz elmas tutarını satın al diyerek siparişinizi gerçekleştiriyorsunuz. Ve siparişlerinizin alt kısmında bir pin kodu bulunuyor.
A new dawn of civilization shall come after this endless night.
Bu e-pin kodunu GG Topup'a yapıştırarak elmas alışverişinizi gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Açıklamaya hesap.com.tr'nin linkini bırakıyorum.
A new dawn of civilization shall come after.
Dilerseniz şimdi videomuza devam edelim. Kasamıza geliyoruz. Çanta kuşanacağız. Çanta olarak ne kuşanacağımızı bilmiyorum. Kobra'yı kuşansak diye düşündüm aslında, kıpkırmızı. Bence bunu kuşanalım, tamam mı? Ay yanlış yaptık. Of. Ama kutusu şu varmış. Bu olabilir. Kırmızı olarak da bunu kuşanalım. Bu kırmızı zaten. Yumruk. Kırmızı yumruk. Kırmızı çok var. Bu çok güzel. Ha, bunu kuşanıyoruz. Böyle eğlenceli oluyor. Hem hesabımı incelemiş oluyorsunuz sizler. Merak ediyorsunuz çünkü. Yok. Şu. Bombamız da bu arkadaşlar. Gardiyan duvarımızda kuşanmadık. Bak hele Beyza Hanım. Bu kırmızı yerine kabul edebiliriz bence. Hem efektli hem de güzel. Şunu düşündüm ama bu mavi falan oluyor ya. Yani turuncu oluyor zaten. Tamam. Şu olsun arkadaşlar. Bu güzel. Çok kanunsuzun şeyine de uygun böyle zaten. Evet, hemen maçımıza geçiyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayınız efendim. Dilerseniz hızlı bir şekilde maçımızı başlatalım. Hepinize iyi seyirler. Diyoruz ve enerjimizin bol olduğu bu videoda kırmızı atlayışımızı mile doğru yapıyoruz. Bu maçımızda bizlere Scar, MP40, AN94, M4A1, başka Mekon, M14 gibi silahlar eşlik edecek. Yoğunlukta Scar ve MP40 kullanmayı planlıyorum. Şimdi aşağı indiğim gibi bulduğum silahlarla rakiplere saldıracağım bu arada, bilginiz olsun.
Şaka mısınız ya? Cidden şaka mısınız? Biri de yumruk atıyor, Allah'ın cezası. Öl. Vah havle. Mili terk ediyoruz. <laughs> Hayır, kafasına yumruğu yedi ve gitti. Manyak mıdır nedir bu insanlar ya? Ay, kriz geçirmemek elde değil şu challenge videolarında arkadaşlar. Tek bir şeye odaklandığınız için geri kalan her şeyi silebiliyorsunuz. Aha, MP40. Nerede bu? Bak sesini sağdan mı? Beyefendi neredesin?
Double kill.
Çok güzel, çok güzel. İlk killimizi aldık. Gel. Come here.
Triple kill.
Hoşça kal. Şimdi yeni rotamız neresi? Kilimizi aldık. Güzel. 3 kilimizi aldık. Birini yumrukla aldık. Kırmızı yumruğumuzla rakibi aldık. Milden sadece o karmaşada o adamı alarak çıktık arkadaşlar. Şu mantarı yiyelim. Şu ilk öldürdüğümüz adam Türk müydü? Bak tanıdı herhalde ki alkışlayıp duruyor beni. <laughs> Canım benim. Sana buradan selamlar. Evet, rotamızı kanın en böyle koyu aktığı bölgelerden bir tanesi Peak'e çeviriyoruz efendim. Peak'te çılgın çatışmalar için teleferiğe bindik ve yol aldık. Hadi inşallah Peak'e girişimiz olur. Çıkışımız da olur. Gerçekten. Aha, takıldı oyun. Nasıl ya? Ne oldu? Adama bir şeyler oldu, fark ettiniz mi? M14'ü de bırakacağım birazdan. Çık. Çık, bana kafa atmadan sana atmam lazım. Çık.
Quadra kill.
Bismillahirrahmanirrahim. Sakın arkalanmayayım. Sakın. Aa, M14 3 seviye varmış. Süper. Bize bol bol da kit lazım oluyor. Evet, bir Bermuda turumuz var. Yok.
Dominating.
Elimde 3 seviye M14 var beyefendi. Tatlı çıtır çıtır killer. Peak'i geride bırakıyoruz arkadaşlar. Peak'ten alacağımızı aldık. Sıra diğer bölgelerde. O avda kimse yok.
Aha gördüm. Ay seni gördüm. Sana geliyorum. Hayır. Bura çok fena. Dur. Orada çok fena arada kalacaktık. O yüzden bir çekilelim. Şuradaki ne oldu? Öldü mü? Nereye gitti bunlar? Ay nasıl ya?
Unstoppable.
Çok fena arada kaldı o. Pis şeyler söyleme bana. Diğer taraftaki nerede? Geliyor. Gel. Sen şaka mısın ya? Hani şaka mısın? Edepsiz. Kal arkada. Bana bak, bana bak. Şuna bir bomba. Hayır. Nerede bu? Kaçmış aşağı. Aa bak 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 bak. Nasıl kaçıyor? Nasıl topuk? Nasıl topuk? Biraz da tarayarak alsam diyorum ama. Sen oradan çıkacaksın ama ben burayı korumam lazım. Bura çünkü riskli.
Rampage.
Hoşça kal. Ama ölmen lazım.
Killing spree.
Ah, kendine iyi bak. Süper gidiyoruz ya. Of ya, efsane misin kız Beyza? Nazar etmeyelim. Birileri aşağıda gördüm. Köprüde kesin adam vardır. Bak biri bana sıkıyor. Nereden sıktı o? Alan burada küçülüyor. Ya. Kim o bana sıkan? Gördüm. Hadi seni buraya sokar mıyım ben? Hadi gel. Sürekli kafa yiyoruz. Farkında mısınız tehlikenin? Ay bir şey diyeceğim. Bir tane buzumuz kaldı. Çok fena şu an sıkıntıdayız. Win gidiyor ya. Bir şey değil mi? Win gerçekten şu an gidiyor arkadaşlar. Aşağı atlayacağım ben. Hayır. Hayır ya. Ay olamaz ama. Hayır, hayır ya. Of, arama geldi ya. Az önce arama geldi arkadaşlar. Ah, gerçekten böyle bir şans olamaz benim için. Tamam mı? Ne diyeyim yani? Olamaz. Son dakika bir arama geldi. Video kaydı bölündü. Ve böyle oldu. Neyse. Bu challenge'ımızı bu şekilde tamamladık. Umarım keyif almışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Çok heyecanlıydı. Win gudubetliği bizim üzerimizde var efendim. Yapacak hiçbir şey yok. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bakın yukarıdan da ekran kaydı geldi. Arama geldiği için oyun bölündü. <laughs> Üçüncü olduk. Olmuyor. Yapamıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşene dek hoşça kalın.